Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Selam değerli kardeşlerim. Konumuz yediler konusu. Yediler kimlerdir? Halk arasında denir ya, üçler, yediler, kırklar diye. Duymuşsunuzdur. Duymayanlar da vardır. Halk arasında üçler, yediler, kırklar denir. Konumuz yediler konusu. Yediler kimlerdir? Yedisi de peygamber midir? Yedisi peygamber değil de yedisi de imam mıdır? Veya yedisi de evliya mıdır? Evliyalardan birileri midir? Yedi evliya mıdır? Konusunu işleyeceğiz. Yediler gizli yerde toplanırlar. O gizli yerde toplanırlar. Görevleri vardır. Yüce Allah'tan görev almışlardır. Görevlerini yaparlar. Yedisi de ne peygamberdir, ne imamdır, ne evliyadır. Yedisi de yedi alim melekten oluşur. Yedi alim melekten oluşur. Yedisi de melektir. Yedi melektir. O yediler o gizli yerde toplantılar düzenler, görevleri vardır. Yedisi de melektir. Bazı insanlar fikir yürütmüş olabilirler. Yedisi de peygamber veya yedisi de imam, yedisi de evliya diyebilirler. Bunlar yanlış bilgidir. Doğru değildir. Doğrusu yedisi de alim melektir. O yerde toplanırlar. Yüce Allah'tan görev almışlardır. O toplantı düzenlendiği vakit yedisi de melektir zaten. İnsanlara da yanlış bilgi vermesinler. Yedilere de selam olsun. Daha önce de meleklerin görevlerini anlatmıştım. Yedisi de melektir. Orada bazı insanlar evliya mı acaba diye ya da peygamberlerden mi diye düşünmüşlerdir. Buradan da öğrenmiş olduk. Bilginiz olsun. Yedisi de alim melektir, meleklerdendir. Görevleri vardır. Görevlerini yaparlar. Allah'ın izniyle. O yerde de, gizli yerde de toplantı olur. Yedisi de alim melektir. Diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Saygılar.